Herkese merhabalar, ben Osman Balli. Bu videoda Matplotlib kütüphanesinde pie çizimini nasıl yapabiliriz bunu öğreneceğiz. Burada P L T style olarak B M H'yi kullandım. Başlığa awesome pie koydum. P L T title'da. Tight layout'ta otomatik paddinglerini ayarladı ve P L T show'da göstermesi için ekledik. Şimdi bir data oluşturalım. doksana altmış olsun. Ve bunu da P L T nokta pie ile çizdirelim. Gördüğünüz gibi burada doksan altmışlık bir alan oluşturdu. Bir yuvarlak bir şekil içerisinde ne kadarlık bir alan kay bir daire içerisinde ne kadarlık alanlar kapladıklarını bize gösterdi ve veriyi analiz etmemizi sağladı. Şimdi ise buna başlık olarak doksan ve altmış yazalım. Ve buraya da label eşittir labels eşittir label, hatta labels yapalım. Ve bu şekilde çalıştırırsak gördüğünüz gibi doksan ve altmış olarak bize gösterdi. Başlıklarını koydu. Şimdi bu datayı arttıralım. doksan, altmış, yirmi ve kırk yapalım. Buraya da Java, Python, C ve MATLAB olarak değiştirelim. Ve ayrıca renklerimizi belirleyelim. Colors eşittir. Birincisi kırmızı olsun. İkincisi mavi olsun. Üçüncüsü sarı olsun. Dördüncüsü ise yeşil olsun. Burada renkleri ise şuraya colors eşittir colors diyerek ekliyoruz.
Ve bu şekilde çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi Java'nın e, kapladığı alan en yüksek, doksan en yüksekte. Baktığımız zaman sonra Python gösteriyor mavi ile ki o da altmış. Sonra yeşil alanda MATLAB geliyor. kırk olduğunu görüyoruz. Ve C'nin ise yirmi, yani sarı alanı kapladığını görüyoruz. Şimdi ise bunların kenarlarını siyah yapalım ve kalınlığını biraz artıralım. Bunun için wedge props yazıyoruz. Edge color black ve line width iki. Burada dikkat etmemiz gereken süslü parantez içerisinde edge color'ın black olduğunu iki nokta üst üste koyarak belirttik ve line width ile edge color'ı virgülle ayırdık. Şimdi tekrar çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bu sefer kenarların siyah ile ayrıldığını ve daha net bir ayrım olduğunu görüyoruz ve kalınlığını da arttırdığımızda kenarlıklar daha belirgin hale gelmiş oldu. Peki bunların yüzde kaçlık dilime denk geldiğini nasıl gözlemleyebiliriz? Bunun için bunun son kısmına auto P C T yazıyoruz ve yüzde bir nokta bir F yüzde yüzde işareti koyuyoruz. Bu şekilde çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi yüzde kırk iki nokta dokuzluk bir alanı Java kaplıyor. Yani yüzde yirmi sekiz nokta altılık bir alanı Python, yüzde on dokuzluk alanı MATLAB, dokuz buçukluk bir alanı ise C kaplıyor. Şimdi ise bu verileri farklı veri setlerinde nasıl gözlemleyebiliriz? Bunu inceleyelim. Bunun için flight datasetimizi yüklüyoruz. Ve bunları bir tablo haline getiriyoruz.
Bunları önceki derslerde de yapmıştık. O yüzden fazla detayına girmiyorum. Ve şimdi buradan plt nokta pie yazıyorum ve flight'ın içerisinden Nisan ayını çağırıyorum. Burada böyle bir e, pie görüntümüz geldi. Burada Nisan ayının verileri yer alıyor. Fakat hangi verinin ne işe yaradığını ve ne olduğunu göremiyoruz şu an, neyin denk olduğunu. Bunun için e, label'ları ekleyelim hemen. Virgül labels eşittir flight nokta index diyorum. Ve çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bin dokuz yüz elli üç, burada en yüksek bin dokuz yüz altmışta uçuş olmuş Nisan ayında. Sonra bin dokuz yüz elli dokuzda olmuş. bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz elli sekiz eşit gibi. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yani her yıl gitgide artmış ve e, yıllara göre bu alan, kapladığı alan daha da genişlemiş. Şimdi e, örneğin bunların birine daha dikkat etmek istiyorsak ya da dikkat çekmek istiyorsak bu pastanın bir kısmını çıkartabiliriz. Yani bunun için ise explode fonksiyonunu kullanacağız. Explode eşittir. Bunun için bizim on iki tane datamız var. Şimdi buraya on iki tane değer girmemiz gerekiyor. Değerli çıkartmayacağımız değerleri, yani belirginleştirmeyeceğimiz değerleri sıfır olarak bırakıp değerlerini sıfır nokta iki, sıfır nokta üç diye değerler vererek daha belirgin hale getirebiliyoruz. Ben sonuncusuna sıfır nokta üç dedim. Ve bu şekilde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi en son, yani bin dokuz yüz altmıştaki olan veri e, pastanın diliminden ayrıldı. Şimdi burada görsel olarak daha güzel olması için bir gölgelendirme yapalım. Shadow eşittir true yapıyoruz ve yüzde kaçlık dilimlere denk geldiğini görmek için bu yukarıda yaptığımız auto P C T'yi aşağıda yazıyorum.
Ne kadar yüzdelikle kaplandığını görüyoruz her bir yılın. Ayrıca altta da bir gölgelendirme oluştuğunu görebiliyoruz. Bu videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.